Sarıyer Aslanı ile beraberiz. Sarıyer Aslanı Kadıköy Boğası'na rakip olarak son dönemde çıktı. Hatta bir kükremesiyle alakalı tavsiyede bulunmuştum. Ardından kükreyerek cevap verdi. Şimdi Sarıyer Aslanı yanında. Nasılsın Sarıyer Aslanı?
İyiyim abi öncelikle. Herkese çok teşekkür ederim. Etrafımdaki kişilere çok teşekkür ederim. Herkes, tanıdığım bütün herkes bana destek oluyor. Sonra senin videona karşıma çıktı. Kükre diye bir tavsiyede bulunmuşsun. Hemen tabii ki de bir cevap videosu çekmek istedim ve gönderdim sana da bunu. Onu da tepki çekmişsin. Sana da çok teşekkür ederim. Buraya gelmemin sebebi insanların olumlu olumsuz düşünceleri, olumsuz düşünceleri yok etmek, akıllardaki soru işaretlerini gidermek ve bu Sarıyer Aslanı kimdir?
Rica ederim.
Onları tanıtmak için buradayız.
Sarıyer Aslanı kimdir? Sen kendin zaten hani direkt bir girizgah yaptın. Sarıyer Aslanı kimdir? Yani Sarıyer Aslanı'nı insanlar böyle Kadıköy Boğası'nın APK'sı olarak biliyorlar. Ya da Kadıköy Boğası'yla dalga geçen birisi olarak biliyorlar.
<laughs> Evet.
Fenerbahçe taraftarından Galatasaray taraftarına, Beşiktaş taraftarından Trabzonspor, yani böyle geniş taraftar kitlelerine Kadıköy Boğası sempatik yaklaşılan bir isim olarak gözüküyor. Hani sürekli birazcık da şey var, hani böyle Kadıköy Boğası'yla dalga geçiyormuşsun gibi bir yorumlar falan geldi bana. Bazıları da işte Fenerbahçe taraftarı olan kişiler de, hani bu arada ben de sıkı bir Galatasaraylıyım. Zaten takip ediyorsan görmüşsün, yani Galatasaray haberleri de paylaşıyorum.
Evet.
Galatasaray'ın böyle hani çalıntı bir iş yapılmış gibi düşünüyorlar. Hani bu konulara sen ne diyorsun? Kadıköy Boğası ile alakalı neler düşünüyorsun? Bunları biz direkt senden alalım. Senin düşüncelerin ne? Bu konuyla alakalı yorumların ne?
Tabii ki Kadıköy Boğası Mustafa abi ben videolara başlamadan önce gene takip ediyordum, izliyordum, önüme çıkıyordu karşıma. Mustafa abiyi severim. Hani ona rakip olma gibi bir derdim yok. Hani Mustafa abiyi de tanımayacak olursak iyi kalpli, güzel bir insan. Umarım Rabiasına kavuşur. Umarım daha iyi yerlere gelir. Kendi kükreme içeriğimle beraber daha da büyümeyi hedefliyorum. Şimdi bütün hazırlıklarım, ekipmanlarım yapıldı. Çalıntı diyenlere de şunu söylüyorum. İlk videoda mecburen öyle yapma ihtiyacı duydum. Çünkü gündemde biliyorsunuz artık herkes birbirinden bir şey görüp yapıyor. Bir şeyler hani artık hani çalmadım diyenler bile clickbait'le beraber zaten her şeyi yapabiliyorlar. Hani günümüz teknoloji çağında çok gelişmiş olduğu için montaj işleriyle zaten hani çalmak, çırpmak hani gizlenerek de kolay bir şekilde yapılabiliyor. Hani amacım onun çalmak değil. Amacım prim kasmak da değil. Ben Mustafa abiyle buradan da söyleyeyim, Mustafa abiyle de tanışmak isterim.
Şöyle sağlam bir yeah yapsana, bir görelim.
Yeah.
Bağıramıyorum tabii komşudan dolayı da.
Ha, doğru, tamam, peki o zaman.
Yo, o problem değil ama gün ya isteyenlere tabii ki de cevap
<laughs> Ben bunu montajda ama şey yaparım. Yani bunu montajda ya da bunu istersen Testo Taylan tarzı hiç kesmeden de yayınlarız. Ama bunun montajı <laughs> kesinlikle yapılır yani. Senin bu iyiye vesaire.
Tabii ki, tabii ki.
Şey var, bu lafını tam bölmeden aradan da bir şey söyleyeceğim. Şimdi Kadıköy Boğası'nın şeyleri de çıktı.
Tabii.
İşte adam Tesla arabasına işte efendime söyleyeyim yeah diye böyle bir ses formatında bir şeyler yükledi.
Evet, bugün karşıma çıktı.
İşte oyuncakla alakalı bir şey çıktı. Oyuncaklar üretilmiş falan filan. Yani şimdi yarın bir gün seninle alakalı böyle bir şeyler çıksa tepkin nasıl olur yani?
Hı hı. Tepkim gayet olumlu olur. Güzel olur. Yani beni de mutlu eder. Mustafa abi belirli bir başarıya ulaşmış. Gerçekten tebrik edilesi bir başarı. Umarım Fenerbahçe şampiyon olur onun istediği gibi ve bir kere de Mustafa abinin yüzünü gülerken görürüz. Ama Ali Koç, buradan da bir çağrı yapayım. Ali Koç, sen gitmeden Fenerbahçe adam olmayacak. Buradan da bunu söylüyorum. <chuckles>
<laughs> O şeydi değil mi? İşte sarı kız, kükreme vesaire. Cidden gerçekten şey oldu. Böyle bir ben de şaşırdım. Ben de böyle bir reaksiyon göstereceğini düşünmüyordum. Ama ilk baktım hani ben de çok fazla böyle YouTube ya da Instagram Reels içeriklerine bakıyorum.
Hı hı.
Kadıköy Boğası ile alakalı şunu gördüm. Ben bununla alakalı hatta yorumda bulundum, yorumlarda bulundum. Şu altıma sıçtım mevzusu. Şimdi insanların çok fazla güldüğü bir mevzu bu. Hani altıma sıçtım falan filan bilmem ne. Hatta Testo Taylan da bunu paylaşmış. Ben de bununla alakalı...
Ben o konuda lafını balla kesiyorum. Ben o konuda bir şey söylemek istiyorum. Bence Testo abimizin orayı koymaması gerekirdi.
Evet.
Çünkü bu adam saf, iyi kalpli bir adam. Ve hani Fenerbahçe'nin hani mesela şundan 2 ay önce, 2-3 ay önce bakıldığında Kadıköy Boğası dediğinizde aklınıza sadece Fenerbahçe maçlarını izleyen, maçlarda gol atıldığında iyi ah diye sevinen bir adam geliyorken şu anda aklımıza hani Testo Taylan sayesinde altına yapan bir adam geliyor aklımıza. Testo Taylan bence Kadıköy Boğası'nı birazcık rezil etmiş.
Evet. Evet.
Hani o videoyu oraya koymayabilirdi ki ben mesela Kadıköy Boğası'nın kendi kanalından da izledim videoyu. Hani dostum Testo Taylan'da güzel bir video geçirdik diye bir paylaşımda bulunmuş.
Evet.
Bu paylaşıma bakıldığında mesela o kısmı koymamışlar. Çünkü bu adamın rencide olacağını biliyorlar. Ama Testo neden onu koydu ben hala anlayamadım. Ama tabii ki de buradan şunu söylüyorum.
Şimdi evet.
Hani Testo'yu eleştirmek gibi olmasın. Hani yani gene eleştiri ama hani şunu iyi anlamda bir eleştiri, yanlış anlaşılmasın ama hani Testo onu koymasaydı daha iyi olurdu. Ayrıca Testo, seni de ev ziyaretine bekliyorum burada.
<laughs> Ben de aynı şekilde videomda aynı reaksiyonları göstermiştim.
<chuckles>
Yani Testo Taylan'ın orada özel bir birey olduğu, yani orada Kadıköy Boğası abimizin özel bir birey olduğu için o hareketleri zaten spontane gelişti. Aslında yani olay cringe ya da olay viral ya da etkileşim sağlayacak bir içerikse Kadıköy Boğası abimizin daha masumane içerikleri de var.
Hı hı.
Yani bilgisayar sahnesi. Hayır, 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 hayır. Hani onlar biraz daha böyle gülümseten şeyler ama ben işte altıma sıçtım hani olmamış yani.
Yani bunu koymaması, ya gerçekten bunu koymamaları gerekirdi.
Evet. Evet.
Hani bu buraya gelmeden önce de bunu söyleyecektim hani sana da. Hani sırf bu kayıtta da değil. Hani bunun yapılmasının yanlış olduğunu ben söyleyecektim.
Evet. Yani gerçekten aynı düşünce. Bu arada insan seni şöyle tanımlıyor. Sen Mustafa'nın, doğru değil mi Kadıköy Boğası? Mustafa abinin dalga geçtiğini, ben birkaç mesela benim gönderimin altına, benim Reels videomu ya da YouTube'daki videolarımın altına insan arkadaşları da bunu söylemiştim.
Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet gördüm.
Hani zorbalık yapmaya gerek yok, kanka olalım falan filan dedim. Yani çocuğa o şekilde davranmayın. Orada da bana en çok söylenen şey şu. Abi savunduğun kişi Kadıköy Boğası'yla dalga geçiyor. Hani özel durumdan kaynaklı dalga geçiyor gibi geldi.
Ona da şunu da söyleyeyim. Kesinlikle öyle bir şey yok. Özel durumu olan bireylere elimden geldiğince hani sosyal medyaya geçtim. Hani günlük hayatta da işte mesela sırf hani özel durumu olanları da geçtim. Hani yaşlı bireylere yardım ediyorum. İşte otobüs iniş binişlerde işte hani orta kapıdan engelli biniş rampasını açarım. Yani o yüzden ben engelli bireylere, özel durumu olan bireylere yardımcı olmaya çalışırım ki Mustafa abiyle dalga geçme gibi bir durum da yok. Bu tamamen bazı kötü niyetli Fenerlilerin algı yapması sonucudur.
Tamam. Yani o zaman buradan Fenerbahçeli arkadaşlara da cevabını verdik diyoruz.
Aynen öyle.
Kadıköy Boğası'yla video çekmek ister misin ya da tanışmak ister misin? Hani
Ben Kadıköy Boğası Mustafa abiyle tanışmak çok isterdim.
bu arada ismini falan arada bir verdim ama problem olur mu? Buraları keserim de.
Yok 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 yok.
Tamam. Ha, okey. O zaman hiç kesmeden devam ediyorum. Şimdi Kadıköy Boğası'yla gerçekten böyle bir tanışmak, beraber bir içerik üretmek ister misin? Ya daha samimi bir şey söyleyebilirim. Beraber içerik yani aynı içeriğin içerisinde olmak ister misin?
Ben şöyle söyleyeyim. Mustafa abi tekrardan söyleyeyim. Hani ben videom patlamadan önce de hani gene başta da söylediğim gibi Mustafa abiyi severek, izleyerek takip ederim. O yüzden Mustafa abiyle bir içerik çekmek, onunla tanışmak, görüşmek, hatta onu İzmir'de misafir edip İzmir'de onu gezdirmek isterdim.
Güzel. Aynı işte Testo Taylan'ı da <laughs> gezdirmek istediği gibi. Ama ben birazcık Testo Taylan'a bu arada bu da benim görüşüm olsun. Testo Taylan'a olan sempatimi o son içerikte kaybettim. Hatta şöyle dedim, acaba bunu hani gayri ihtiyar yaptıktan sonra hani kaldıramamış olabilir. Çünkü genel tarzı onun hani kesmeden yayınlıyor ya.
Hı hı.
Dedim ama bir kesiti şimdi gitmiş mesela story olarak paylaşmış. Yani o sıçma hikayesini story. Yani bu tamamıyla eğri.
Ha, bir de ayrıca YouTube'da short olarak da paylaşmış. Shorts videosu olarak da paylaşmış.
Ha, evet, bu bence hani birazcık şey yani çok gerçekten ucuz bir etkileşim ya. Yani Ben her şeyi söylüyorum. Bu arada şimdi Ali yaşça benden küçüksün, kardeşim yaşındasın ama mesela seninle konuşurken bir şeyleri olgunlukla, yayın öncesinde seninle bir ufak sohbet ettiği zaman bir şeylerin olgunlukla yaklaştığını da gözlemledim.
Hı hı.
Hani konuyu yaş odağı üzerinden bakmıyorum ama hayatta her şey sadece para değil ya. Hayatta her şey hani ün ve şöhret, sınırsız para değil.
Ya kesinlikle para değil.
Yani samimiyet bence daha çok önemli. Çünkü samimiyet daha büyük bir kazanç bana göre. Yani daha sonsuz bir kazanç.
Ben hani açık açık söylüyorsak hani Testo Taylan hakkında ben de bir şey söylemek istiyorum. Ben de Testo Taylan'ı severek, izleyerek takip ederdim. Taylan abi hatta vücut geliştirmeci. Onun yarışmalara katıldığı zamanları hatırlıyorum. Hani eski zamanlardan berileri tanırım Taylan abi. Ancak hani madem hani o altına yaptığı, kaçırdığı insanlık hali kesinlikle olabilir. Hani engelli ya da özel durumu olmayan bireyler de yaşıyordur bunu.
Evet.
Hani madem hani ilk taşı koydun, hani bari tuvalete kadar gidip çekmişsin. Bunu neden koyduğunu ben ona sormak isterdim.
Evet yani. Birazcık da doğru işin içerik normal boktan yani. Onun dışında şimdi ben bu bölümü sonuna kadar, finaline kadar sana bıraktım. Bu bölümü senin YouTube kanalından senin takipçilerin izleyecekler.
Hı hı.
Daha sonra da umarım ben İzmir'e gelirim ve beraber bir şeyler çekeriz.
Umarım.
Umarım
Ben bu arada yaka mikrofonu aldım. Ekipmanlarım hazır. Hani dışarıda vlog çekmek için sokak lezzetleri biliyorsun İzmir'de meşhurdur.
güzel.
Hani burada ben bir sanayi Ankara'daki gibi olmasa da burada da bir sanayi tostu meşhurluğu vardır.
Evet. <laughs> Güzel, evet.
Yani İzmir'in gece lezzetleri, gündüz lezzetleri, sokak lezzetlerini tadımlayabiliriz.
Tamam, güzel. O zaman İzmir'e söz aldım. Yanına geleceğim. Böyle bir YouTube içeriği çekeceğiz beraber.
Tabii ki bekleriz.
Şimdi bu bölümü bu fasılda kapatıyorum. Senin YouTube kanalın için eğer Sarıyer Aslanı'nın YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Tabii ki de senin kanalında da abone olmayı unutmasınlar.
Evet. Tamam. Onu da sen artık kendi kanalının içerisine benim kanalımda bırakırsın.